Merhaba arkadaşlar, Oya Bahçesi kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizlere çok güzel bir modelimle geldim. Ee, çiçekler, yapraklar üzerine çiçekler yaptım sizlere böyle. Ee, gerçekten çok güzel bir model. Ee, ben de ilk defa sizinle birlikte yaptım açıkçası. Çok hoşuma gitti. Sizlere de bu modeli tavsiye etmek istedim. Ee, böyle çiçek desenli olan yazmalarda kullanabileceğiniz harika bir model. Gerçekten hadi hep birlikte modelimin yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. İlk olarak burada bakın e, yapraklar yapıyorum. Zürafalarla aralarda ilerliyorum. Eğer size kalmış tercih, bu yapraklar arasına isterseniz küçük küçük pırpırlardan çiçekler de yapabilirsiniz. Aynı bu şekilde. Yok olmaz derseniz bu şekilde aralıklar bırakıp direkt de devam edebilirsiniz. Tercih size kalmış arkadaşlar. E, ben e, bu şekilde aralarda zürafa çekerekten ilerledim. Sizler de artık nasıl tercih ederseniz o şekilde ilerlersiniz aralarına. Siz, e, size kalmış tercih, e, ne koyacağınız size kalmış bir şey. Evet, şimdi on tane ilerledim ben. Ee, çok böyle çok aralıkla bırakmak istemedim açıkçası model olacağı için. Tabii ki yazmada yapsam çok sık da yapmam. Ee, belki on ikinci zürafadan sonra da dönebilirim. Bir tık daha açabilirim. Çünkü yaprakları bakın farkındaysanız çiçeklerim bir tık böyle iri ve güzel düşüyor çünkü. Ee, tercih size kalmış. Evet, ilk olarak zürafamızı çektim. Ben on adım ilerledim arkadaşlar burada. Hemen e, zürafamdan tekrar dönüp burada güzelce yaprağımı yapmaya başlayalım. Tabanını oluşturalım modelimin arkadaşlar. Şu şekilde. Evet, hemen burada bir tane küçük pırpır yapıyorum. İpimi biraz yine uzun aldım ben. Arada bitmesin diye. Bakın ilk pırpırımı küçük alıyorum. Yaprağım güzel görünsün diye arkadaşlar. Hemen ilk yapmış olduğum pırpırımın tepesine geri çıkıyorum. Hemen buraya yeniden bir tane daha küçük pırpır yapıyorum arkadaşlar. Ben daha önceki videomda da sizlere anlatmıştım zaten yaprak yapımını arkadaşlar. Burada da daha iyi öğrenmiş olursunuz. Şu şekilde. Bu modelim gerçekten pırpırlardan e, ibaret. Pırpırlarımızı güzel koyduğumuz zaman, dengi denginde koyduğumuz zaman yazmam, yazmamızda da çok güzel görünecektir modelimiz. İkinci pırpırım oluştu. Bakın burada. Hemen tekrardan başa dönüyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Modelim gerçekten kolay ve basit. Yeni öğrenen arkadaşlarımız için de kolay. Dediğim gibi iğne oyasında zaten zürafa yapımını ve pırpır yapımını öğrendiğimiz zaman her şey çok güzel ilerleyecektir umarım. Bir dakika, burada pırpırım oluşmadı. Çok özür diliyorum. Tekrardan yaparım bir tane. İpimi biraz uzun aldığım için takılıyor. Ne olur kusura bakmayın.
Şurada iki parmağımın arasında tutuyorum. Evet, şu şekilde bakın yaprağım oluşmaya başladı artık. Evet arkadaşlar, tek tek her inip çıktığımda yaprağım bir tık büyüyor farkındaysanız. Hemen yanına bir tane daha tepesine pırpır yapıyorum. Yakın olduğu için takılıyor, kusura bakmayın. Burada yine iki parmağımın arasında tutuyorum. Küçük pırpır yapıyorum. Tekrardan yine aynı şekilde aşağı iniyorum. Bakın şu mesafemizi dikkatli koruyalım ki yaprağımız güzel düşsün arkadaşlar. Evet. Hemen bir tane daha yapıyorum. Burada. Evet, şimdi yaprağım oluştu arkadaşlar. Hemen aşağıya iniyorum. Bakın. Evet, yaprağım şu an oluştu arkadaşlar. Şu şekilde. Çok da güzel oldu bence. Hemen bir tane daha aşağı indiğim yere, buraya bir tane daha pırpır yapıyorum arkadaşlar. Bakın hemen bir tane pırpır yapıyorum. Hemen yapmış olduğum pırpırımın tepesine geri çıkıyorum. Hemen burada bir tane daha küçük pırpır yapıyorum ki çiçeğimi koyabileceğim alanı oluşturuyorum. Çok da yine onu aynı şekilde büyük yapmıyorum arkadaşlar. Çünkü büyük olursa taban çok geniş görünür ve hoş durmaz. Evet. Hemen burada tekrar iniyorum. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Bu kadar basit tabanı çiçeğim modelimin. Hemen ilerliyorum biraz. Yanındaki zürafama batarak tek tek ilerliyorum. Şöyle göstereyim sizlere. Bu şekilde tek tek ilerliyorum arkadaşlar.
Dediğim gibi aralara siz de küçük pırpırlardan böyle e, küçük yapraklar da yapabilirsiniz. Ya da böyle kafesler yapabilirsiniz arkadaşlar. O tercih size kalmış. Eğer ben e, kendi adıma söylüyorum. Yazma kenarına yaptığımda arasına hiçbir şey koymamayı tercih ederim. Çünkü zaten modelim gösterişli bir model. Sade yapmayı tercih ederim. Bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde böyle tabanı oluştu şu an modelimin. Bir iki tane daha ilerleyip ipimizi keselim burada arkadaşlar. Hatta bir tane yapıp iki tane doladım ve ipimi burada kesiyorum arkadaşlar. Evet. Hemen bize dolaşmasın, diğer çiçek yapımına geçelim. Şu şekilde bakın arkadaşlar. Şöyle. Tabanım çok güzel oluştu şu an. Hemen burada bakın yapmış olduğum pırpırımın tepesine ipimi sabitliyorum hemen. Şu arkasını bir tık büyük bırakacağım. Kaymasın elimden. Evet. Ne yapıyorduk? İki defa doluyorduk. İpimizi sabitliyorduk buraya arkadaşlar. Hemen yine küçük bir tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Bir tık büyük oldu gibi, hemen onu ayarlıyorum. Evet. Şimdi hemen o yapmış olduğum pırpırımın tepesine geri çıkıyorum. Bakın şimdi şuraları oluşturuyorum arkadaşlar. Yani şu tepeleri oluşturuyorum şimdi. Hemen bu tepeye üç tane pırpır yapıyorum. Burada pırpırlarımızı dengeli ve güzel koyduğumuz an modelimiz güzel düşecektir. Dediğim gibi aynı dengede olmasına dikkat edelim arkadaşlar. Hemen bir tane daha yapıyorum yanına. Evet, bu şekilde bir tane daha yapıyorum. Hemen hemen aşağıya bakın bu tabana tekrar iniyorum arkadaşlar. Evet, şimdi tabanım oluştu. Bakın bir tane çiçeğimi yapmış oldum burada hemen. Tekrar aynı işlemi bir daha yapıyoruz arkadaşlar. Yeniden bir tane pırpır yapıyoruz. Bu şekilde dört tane yapacağız arkadaşlar. Hemen tepesine geri çıkıyorum.
Biraz ipimi çekileyim. üç tane arkadaşlar şu an hemen hemen üç tane pırpır yapıyorum. Bir tane daha yapıyorum. üçe tamamlayacağız burayı. Evet arkadaşlar. Bu şekilde. Evet. Şimdi ben şuradaki ipimi aslında kesmek istiyorum. Bu bana biraz takılıyor gibi geldi arkadaşlar. Hemen şöyle tutalım. Evet. Hemen şimdi yukarıda yapmış olduğum yerden aşağıya tekrar küçük pırpırımın içine geri dönüyorum. Evet. Bu şekilde oluşmaya başladı modelim. Hemen aynı şekilde tekrar yapıyorum. Evet. Tepeye çıkıyorum. Biraz daha ipimi çekileyim. Küçük pırpırlarımı yapıp dediğim gibi modelim gerçekten pırpırlardan ibaret arkadaşlar. Pırpırlarımızı aynı boyutta yaptığımız zaman modelimiz güzel düşer. Ona dikkat edersek başka hiçbir şeyi yok arkadaşlar. Evet. Üçüncüyü de yapmış oldum ve aşağı iniyorum. Evet. Bu şekilde. Hemen bir tane daha yapıyorum yanına. Evet arkadaşlar. Artık sonuncu olduğu için o ilk yapmış olduğum pırpır orada biraz küçük bıraktığımız için burası biraz bu şekilde e, daralıyor ama onu hiç sıkıntı etmeyin. Çünkü daraldığı zaman daha güzel düş-, düşer. Bir tık onu büyük yapsam hoş gözükmez tabanı. Yani onu küçük koymaya dikkat edelim arkadaşlar. Evet. Hemen bir tane daha yapıyorum.
Hemen bir tane daha. Evet arkadaşlar, tabana iniyorum ve bittiği için iki defa dolayıp ipimi keseceğiz burada arkadaşlar. Evet. Hemen ipimizi keselim burada. Evet arkadaşlar. Hemen şöyle tırnağımızla modelimizi düzeltiyoruz. Hemen zaten ütüyü vurduğumuz zaman çok daha güzel olacağından eminim. Zaten ütü yapmadım ben bunlara şu an. Ütüsüz hali bile çok güzel görünüyor. Ütüyü yaptığımızda daha güzel görünür gerçekten. Evet, bu şekilde arkadaşlar modelim. Bu da çok güzel oldu gerçekten. Şöyle sizlere göstereyim. Şu şekilde. Ben benim çok hoşuma gitti. Umarım sizlerin de çok hoşuna gider bu modelim. Şöyle dediğim gibi e, desenli ve çiçekli, e, küçük çiçekli olan e, yazmalarda kullanabileceğiniz harika bir model. E, umarım sizlere de faydalı olur arkadaşlar. Bu şekilde çok güzel bir model oldu. Umarım sizlere faydalı, faydalı olur dediğim gibi. E, bugünlük buraya kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.